Halkların Demokratik Partisi grubu önerisi üzerinde ilk konuşmacı İbrahim Ayhan, Şanlıurfa Milletvekili. Sayın Ayhan önerinin lehinde konuşacaktır. Buyurunuz Sayın Ayhan.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün vermiş olduğumuz önerge Urfa'nın uzun bir süreden beridir ciddi bir şekilde gündeminde olan elektrik kesintileriyle ilgilidir. Şanlıurfa ilimiz uzun bir dönemdir özellikle çok sık ve uzun süreli kesilen elektrik kesintilerinden dolayı çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalmaktadır. Toplumsal yaşam adeta felç edilmektedir. Yaklaşık 2 yıldır bu konuyla ilgili defalarca önerge vermemize, yetkililerle görüşmemize rağmen ne yazık ki sorun bırakın çözülmeyi giderek katlanarak büyümüştür. Şanlıurfa ili bildiğiniz gibi Türkiye'nin nüfus itibariyle 7. büyük ilidir. Suriye Savaşı ile beraber özellikle sığınmacıların en yoğun bir şekilde ilimize gelmesi nüfus sayısında da bir artışa yol açmıştır. Ve Şanlıurfa ili şu anda Türkiye'nin 5. büyük ilidir. 2 milyon 500'e yakın nüfusuyla birçok sorunu da kendi içerisinde yaşayan adeta metropol düzeyine gelen bir kent. Dolayısıyla Şanlıurfa ilimizin bir diğer özelliği de Türkiye'nin en büyük barajının kendi sınırları içerisinde olmasıdır. Yani Türkiye'de elektrik üretiminin en fazla yapılmış olduğu Atatürk Barajı Şanlıurfa sınırları içerisindedir. Dolayısıyla elektrik üretimi açısından da Türkiye'nin önemli merkezlerinden biri. Çelişkiye bakarsanız en büyük elektrik üretiminin yapıldığı bir yer, en fazla Türkiye'de elektrik sorunun sıkıntısının yaşandığı bir il olması da büyük bir çelişki, büyük bir paradoks oluşturuyor. Özellikle elektrik bildiğiniz gibi sosyal yaşamda, toplumsal yaşamda birçok kullanım alanları söz konusudur. Isınmadan aydınlatmaya, trafikten ulaşıma, eğitimden sağlığa, ticaretten sanayiye varıncaya kadar birçok alanda elektrik kullanılıyor. Elektriklerde yaşanan sıkıntılar, elektriklerde yaşanan kesintiler haliyle bu alanlarda yaşamını sürdürenleri de doğrudan etkilemektedir. Örneğin Esnaf Urfa'da yaşanan elektrik sıkıntılarından dolayı ticaretini çok rahat bir şekilde yapamamaktadır. Müşterileriyle çok olumsuz ortamlarda karşı karşıya gelmektedir. Jeneratör kullanmak durumunda kalmaktadır. Kullandığı jeneratörler çevre kirliliğine, ses gürültüsüne neden olmaktadır. Trafik Urfa'da ciddi bir sorun. Elektrik kesintileriyle beraber trafikte de çok büyük sıkıntılar yaşanmakta. Özellikle sabah saatlerinde öğrenciler okula gitmekte, servislerle okullarına ulaşmakta güçlük çekmektedirler. Eğitimde keza yine aynı sorun. Yani Şanlıurfa Milli Eğitim Müdürlüğü'nün kendi ağzıyla yapmış olduğu açıklama var. Özellikle kış aylarında ısınma çok ciddi bir sorun oluşturmaktadır. Ders araç gereçlerini kullanma konusunda da Urfa'da eğitimde büyük sorunlar yaşanmaktadır. Bir diğer konu, Urfa bildiğiniz gibi bir tarım kentidir. Yaz aylarında pompaj sulama sistemiyle tarım yapılmakta. Bu elektrik kesintileri öyle bir noktaya gelmektedir ki özellikle çiftçiler kendi ürünlerini zaman zaman tarladan kaldıramamaktadırlar ve ürünler tarlada kurumaktadır. Bu da büyük bir ekonomik kayba neden olmaktadır. Diğer yandan özellikle kış aylarında elektrik kesintilerin olması nedeniyle de çok ciddi sağlık sorunları da yaşanmaktadır. Yani saymakla bitmiyor. Bu elektrik kesintileri yaşamı bir bütün olarak karartmakta, bir bütün olarak yaşamı felç etmektedir. Ve ne yazık ki biz bütün bunlara bir çözüm, bütün bunlara Şanlıurfalı hemşehrilerimizin sıkıntılarının giderilmesine yönelik bir çare üretemedik. AKP milletvekilleri de yapamadı, biz de yapamadık. Yapmış olduğumuz girişimlerden de sonuç alamadık. Bir el özellikle bu özel elektrik şirketlerini sanki koruyor, sanki bunların oluşturmuş olduğu mağduriyetlerin giderilmemesi için özel bir gayret sarf ediyor. Sayın Enerji Bakanı her kürsüye çıktığında çok kibirli, çok böyle üstenci bir dil kullanarak enerji sorunun olmadığını söylüyor. Ama Urfa'daki sorunlar, enerji sorunu başta olmak üzere son günlerde de Türkiye'nin batı kesiminde yaşanan enerji sorunlarını eklediğimizde çok ciddi bir enerji sorununun olduğu gerçekliğini de biliyoruz. Dolayısıyla Enerji Bakanı'nın gerçekçi bir enerji politikasının olmadığını çok rahat bir şekilde ifade etmek mümkündür. 29 Aralık'ta İstanbul'da, Tekirdağ'da, İzmit'te, Sakarya'da günlerce elektrik kesintisi yaşandı. Ve bu elektrik kesintisinin halen nedeni açıklanmamış.
Halen nedeni açıklanmamış. İşte siber saldırı olmuş deniliyor. Sabotaj olmuş deniliyor. Kış şartlarından kaynaklı yaşanan arızaların olduğu söyleniliyor. Ama bu gerçekliği ifade etmiyor. Bunun en temel nedeni uzmanların yapmış olduğu açıklamalar, odaların yapmış olduğu açıklamalar üzerinden ifade edersek ekonomidir. Biliyorsunuz Türkiye'deki elektrik santrallerinin %40'ı doğal gazla çalışıyor. Ve son yaşanan kesintilerin temel nedeni de doğal gaz sıkıntısıdır. Doğal gaz alımı gerçekleştirilmediği için elektrik kesintileri yapıldı. Ama bu hakikat, bu gerçeklik topluma farklı bir şekilde sunulmaya, toplum aldatılmaya, toplum kandırılmaya çalışılıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin ciddi bir şekilde enerji politikası üretmemekte bir problemi var. Bu problemin de başta Urfa olmak üzere Türkiye'nin genelini çok ciddi bir şekilde rahatsız etmekte, toplumsal yaşamı karartmakta ve insanlar mağdur edilmektedir. Bu konunun da enine boyuna araştırılması, enine boyuna bu konuyla ilgili kalıcı çözümlerin üretilmesini istiyoruz ve onun için de aslında bu araştırma önergesini vermemiz, araştırma komisyonunun kurulmasını talep etmemiz de salt bunun içindir. Çözüm üretemediğimiz içindir. Ben inanıyorum ki yine sayısal çoğunlukla işte bu araştırma önergemiz reddedilecektir. Ama bu yapılan şey kesinlikle doğru değildir. Bu reddediş anlayışı, bu sorunlara duyarsız kalma anlayışının da artık terk edilmesi gerekiyor. Değerli arkadaşlar, bir diğer konuda elektrikte olduğu gibi Urfa'da siyasal yaşamın karartılmasıyla ilgilidir. Özellikle partimize yönelik 7 Haziran'dan beridir siyaset yaptırmamaya yönelik özel bir politika uygulanıyor. Türkiye genelinde siyasette, demokratik siyasete yönelik gerçekleştirilen tasfiye operasyonları Urfa'da daha yoğunluklu bir şekilde gerçekleşmektedir. En yakın örneği 12 Aralık'ta 250'ye yakın belediye başkanları, il başkanlığı, ilçe eş başkanları, eski yeni yöneticilerimizin içerisinde olduğu ilgili, ilgisiz, alakalı, alakasız 250 insan gözaltına alındı ve halen de gözaltında tutulmaktadırlar. Peyderpey mahkeme çıkarılmakta, çok eski parti faaliyetleri gerekçe gösterilerek 70'e yakında tutuklanmış durumdadır. Ve 12 Aralık'tan bugüne kadar 25 gün içerisinde bu arkadaşlarımız Şanlıurfa merkezde bulunan kapalı spor salonunda tutulmaktadırlar. Adeta bu kapalı spor salonunda toplama kampı görünümündedir. Çok kötü koşullarda ve zaman zaman Urfa Emniyetinde fiziki işkencede maruz kalarak burada tutulmaktadırlar. Bu bile başlı başına büyük bir hukuksuzluk, siyasetin engellenmesi, siyasetin önünün kesilmesine yönelik bir uygulamadır. Siyasal iktidar Urfa'da ikinci parti olmamızı herhalde hazmedememiş, demokratik yöntemlerle Urfa'daki siyasetin karşısına çıkamadığı için devletin yargı ve kolluk güçlerini kullanarak bizi siyaset sahnesinin dışına itmek istiyor. Bu asla kabul edilecek bir şey değildir. Bu arkadaşlarımız demokratik bir yöntemle siyaset yapan arkadaşlarımızdır. Dolayısıyla görüşlerini beğenmeyebilirsiniz, tasvip etmeyebilirsiniz.
Teşekkür ederim Sayın Ayhan.